Allah Teala her günahı affeder mi? Hayat boyu tevbe etmek acaba bizi Allah'ın mağfiretine yaklaştırır mı? Ne kadar namaz kılsam, tevbe etsem bir türlü huzur bulamıyorum. Geçmişte yaptığım günahlardan dolayı kendimi günahkar hissediyor ve Allah'ın beni ağır bir şekilde cezalandıracağını düşünüyorum. İçimden bir ses boşa namaz kılma, dua etme diyor. Ne yapmalıyım? O sesin ağzına tıkaç vur, o sesin alnının ortasına yumruk vur, o sesin kulağına kurşun akıt, o ses şeytanın sesidir. En halide, yes halide küfürdür. Yani cennetten emin olmak, ben girmeyeceğim de kim girecek de küfürdür. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek de küfürdür. Beni bağışlamaz. Şunu söyleyeyim. Bir insan günahına yanıyorsa bu Allah'ın onu bağışladığının eseridir. Bu bağışlanana gelen bir lütuftur zaten. Bu bizatihi kalbin tevbesidir. Bir daha söyleyeyim mi? Yüreğinizin cız etmesi kalbin tevbesidir. Kalbin istiğfarıdır. Siz oturun buna hamd edin. En büyük lütuf da budur. Günah işleyince aldırmayan bir kalpten korkmak lazım. İçi yanan bir insanın o yangınından alnından öpmesi lazım. O yangını yeryüzüne vermesin, dünyaları verseler de vermesin. Çünkü o yangının kendisi bizatihi tevbedir, bizatihi lütuftur, bizatihi ikram-ı ilahidir. O nedenle kim günahsız, kim hatasız? Allah hatasız bir insan yaratmadı. Eğer siz günah işlemeseydiniz Allah sizi helak eder, yerinize günah işleyen bir toplum getirirdi diyor Allah Resulü. Demek ki mesele melekleşme değil, mesele haddini bilme, mesele Allah'a dönme, mesele Allah'la laubali olmama, mesele Allah'ın mağfiretini hak etme. Bu manada günaha aldırmamaktan çok korkalım. Bu asıl affedilmez olan. Yoksa la taknetu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Şunu hiç unutmayın ki Allah günahların tamamını affedebilir.
Yagfiru zunube cemia. Bakın siz bile neredeyse biraz gayret etseniz anlayacaksınız. Çevirmesem dahi. Allah günahların tamamını, cemisini affeder. Peki o zaman şu nedir hocam? Kur'an'da aynı zamanda İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Onun dışında kalanları dilerse affeder. Bunu İbn Mesud radıyallahu anh şöyle tefsir etmiş. Harika bir tefsirle. Şirki tevbe ile affeder. Şirk dışındakileri tevbesiz de affedebilir.